Evet arkadaşlar, şimdi ıı, gerekli bölümü doldurduk register kısmından. Join diyoruz. Register free. Ücretsiz hesap. Evet. Login now. Tekrar mailimize dönüyoruz. Gördüğünüz gibi F S Airlines'tan yirmi üç sıfır yedide gelen bir iletimiz var. Onaylıyoruz iletimizi. Hotmail'i kapatabiliriz. Login. Evet. Giriş yapıyoruz. Yine reklamımız geldi. Evet. Gördüğünüz gibi ilk açılış. Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi size F S Airlines'ta e, uçuş anlatmaya çalışacağım. E, nasıl kullanılır F S Airlines? Bugün onu öğrenmeye çalışacağız. Bildiğim kadarıyla anlatacağım size. Başlayalım. Evet, sitemize giriyoruz. Karşılama ekranımız, tabii ben çıkış yaptım. E, register. Kullanıcı almak için burası. Kullanıcı adımız, giriş yapacağımız adımız, şifremiz, şifremizin tekrarı, e-mailimiz, hangi havalimanında başlayacağız? Hangi havalimanına başlamak istiyorsanız Turkey. Örneğin nerede başlayalım? Etimesgut. Birinci isminiz, ikinci isminiz, e, sözleşmeyi kabul ettiğinize dair bir e, metin. Daha sonra join. Zaten gelen şeyi onayladıktan sonra da size e, hesabınız açılacaktır. Ben kendi hesabımı giriyorum. Evet. Şifremi de girdim. Gördüğünüz gibi bir ekran karşılıyor bizi burada. Burada reklam veren havayolu şirketleri, her zaman farklı bir havayolu şirketi gelir. Devam ediyoruz.
Karşılama ekranımız, eğer bir hava yolundaysanız gördüğünüz gibi e, ben Vatan Air'deyim. E, havaalanınızın, hava yolunuzun pardon I K A kodu V T N, çağrı kodu. Merkezi Türkiye, ana sayfası, e, şu anda bulunan toplam bakiyesi, itibarı yüz yirmi üzerinden yüz yirmi, pilot maaşları, havayolu durumu aktif ve havayolu ile ilgili gerekli e, bilgilendirmeler vesaire. Şimdi kendi profilimize girelim. Evet, profilimizde isim, soy isim, konumumuz, yani şu anda hangi havalimanındayız? Samsun Çarşamba, uçuş puanımız yüz üzerinden. Sanal havayolumuz, e, havayolunda e, ne rütbedeyiz ve e, F S A'da ne rütbedeyiz? Havayolundaki I D'miz, bakiyemiz ve e, üyeliğimiz, yani üyeliğimiz standart bir üyelik. Uçuş aktifi, aktif, aktifliğimiz, pardon, uçuş aktifliğimiz e, şu dönemlerde pek aktifim, aktif olduğumuzu görüyoruz. Şuralarda ise biraz daha düşmeler meydana gelmiş. Yani hiç yok. Son beş uçuşumuz bilgileri, e, nereden nereye yaptık, kaç kişi taşıdık, hangi uçakla yaptık, e, kaç mil sürdü ve kaçlık bir uçuş oldu. Aldığımız maaşımız, normalde kazandırdığımız gelirimiz. Bu gelir için aldığımız maaş. Sıralama türü, hangi uçaklara yetkimiz var? Benim şu anda A üç yüz on sekiz, A üç yüz yirmi vesaire gördüğünüz gibi bu uçaklara uçakları kullanma yetkim var. Ödüllerim, e, bakalım şöyle. Tabi uçtukça yirmi sekiz üzerin, yirmi sekiz ödül üzerinden dokuz tanesine sahibim. on havalimanına iniş yapmışım. on havalimanı görmüşüm. Uçuş saatleriyle ilgili on bin mil, taşıdığım yolcular ve real time. Devam ediyoruz. Evet. E, bu bizim imzamız. Bunu herhangi bir U R L olarak vermek istersek bunu kopyalayacağız. Erkal Can, uçuş kaptanı Vatan Air. E, Samsun Çarşamba Havalimanı'ndayız. yüz, yüz nokta sekiz saat uçuşumuz var. otuz dört bin sekiz yüz yetmiş dört mil yol gitmişiz. Evet, devam edelim. Kişi, kendimizle ilgili, e, şey bu kadar. Bilgi bu kadar. Şimdi Virtual Airlines'ten, yani Vatan Air'dan veya hangi hava yolundaysanız çıkmak için V A'dan çıka tıklıyorsunuz. Ee, daha sonra bilet al. Bilet al butonu. Mesela ben şu anda Çarşamba Havalimanı'ndayım. Eğer İstanbul'a gitmek istersem direkt, hani İstanbul'da olup İstanbul'dan uçuşlarımı yapmak istersem İstanbul'u seçiyorum veya herhangi bir havalimanı istersem onu seçiyorum tüm dünya üzerinden.
Premium hesap. Havayolu açmak istiyorsanız on lira civarı bir mev-, meblağ havayolu açabiliyorsunuz. Mesajlarımız. Hangar. Eğer kendi başınıza uçuyorsanız, havayoluna sahip değilseniz ya da havayoluna sahipsiniz ama ola ki çıkarım diye yedekte almak istediğiniz bir uçak olursa üreticiler listesinden sıfır alabilirsiniz. Airbus'tan direkt fabrikadan gelen şekilde ya da e, açılsın.